haydi. Haydi haydi haydi. Hmm. İçerisi tam şampiyonlar ligi. Galericiler pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep diki. Yüzdüm orada yamıştı tipi. Ah bebeğim uyandığı gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Ya besmer tam sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Tak, tak, Babayla zor yarışırlar. Tak, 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 Tak tak kapıda kim var Hı, Bulutlardayım Lakabım baba Müslüm Gürses Araba basık her yer tümsek Gitse Bit, de evlere gitsek Tak tak, tak kızların hep tak, tak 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 Kapıda kim var Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıda kim var Hı, Bulutlardayım Tak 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 kapıda kim var Şu anda kutuplardayım Tak tak, tak kapıda kim var Hı, Bulutlardayım Evet bu şehrin karanlığında Uykusuz kaldım biraz belirmiş şu göz altlarımdan Çok yanaldım ben İstanbul sokaklarında isterim bu gece esir tutulmuş göz adlarında.